Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gene bu hassası diyordum yani. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle İyi pizza güzel pizza oynayacağız. Şu an sekseninci gündeyim. Siz video atmadan bundan önceki videoyu videoyu bitirdikten sonra bir, bir tane gün video çekmeden oynadım. Ama adam bekliyor beni. İki sucuklu pizza istiyorum ama bir peynirsiz seks seks. Tamam. Çok peynirli olan. Şöyle cuklarını koyalım. Zazom. Ay ay anam. Anam. Nerede peynirsiz? Ay peynirsiz diyorum, peynir. İnşallah o kadar peynirden bir şey. Arkadaşlar burada bir tane keçi var. Kariyer sınavında. Onda kepek hamurla bir şey, kepek hamurunda bir şey istiyordu ama ne istiyordu unuttum. Ama arkadaşlar o kepek hamurun, hamurunda bir şey istiyor, onu biliyorum. O yüzden kepek hamurunda ne istediğini bilmiyorum ama. Ama onda yenil ilk başta yenildim ben yanlışlıkla. Bilerek yenilmem zaten. O yüzden ben yeşillik koydum. Fesleğen olmadığı için tek dolma biber koydum ve şey koydum. Neydi o? Pesto sosu. Sadece ve sadece soğan. Abicim mümkün olmaz mı ya? Ya burası Titanic pizza. Arkadaşlar burada size bir şey söylemek istiyorum. Bu tablete geliyorsunuz. İsminizi mi? İsmimi ben değiştirdim. Bilmeyenler için gösteriyorum. Şu isminize tıklıyorsunuz. Kaleme tıklıyorsunuz daha doğrusu. Heh, kaleme tıklayınca burası çıkıyor. Normal olarak isminizi yapıyorsunuz. Bunu söyleyeyim dedim. Şunu atınca hemen bir tane Aa, hemen bir kepekleteceğim. Şöyle.
Arkadaşlar böyle bir yere ben annem şu mutluluk. Aa, ya ben buna direkt şey yapacağım. Ne istiyor direkt böyle yapıyorum. Soğan mantar sosis pastırma jambon. Soğan mantar. Şarjım yüzde beş. Soğan pastırma jambon. Pastırma jambon. Ben hemen geleceğim. Şarj aletini alayım. Arkadaşlar geldim. Şöyle yaptım o zaman. Aa. Tamam. Arkadaşlar mantar istemedi mi? Ya evet. Deniz kızı seslenmiş. Ben de içi falan. Ta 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 ta. Salatalık mı? Hazırız kaptan. Hazır mısınız çocuklar? Hazırız kaptan. Yes, altına nasıl Hamsi. Hamsi olur mu pizzada ya?
Hamsi olur mu? Mesela böyle biliyorsunuz yani Brawl Stars'ta Brawl Stars'ta bir tane yarışma gibi bir şey başlıyor. Ama ondan sonra iki, iki gün ondan iki bir gün iki gün sonra kupa kasa kupa kasabiliyorsunuz. Evet, kupa kazanabiliyorlar hayatınızda. Siz biliyorsunuz işte çok yakında falan filan yazıyor işte. Ben saatte yirmi iki saat vardı sabah. Şimdi kaç saat bilmiyorum. Çıkıp bakamam. Eksi yirmi üç nasıl oluyor ya? Arkadaşın eksi on üçlüye düşürebildim. on gün kaldı tek. on gün. on gün sonra Zazum açılıyor. Zazum çok istiyorum ben. O da yapmama çok az kaldı. beş yüz pizza. Servis et. Aa, bir pizza kalmış. Bir dört etli pizza hamsilerin kakalamaya çalışma. Ne demek bu? Süsme sucuk. Sos, sucuk, sosis, jambon. Sos. Ay, sucuk, sosis, pastırma, şey, jambon, bir de hamsi. Ay. Aa, hamsi kakalamaya çalışma arkadaşlar. Kakalamaya çalışma. Abi bu nerede?
Ya bir hamsiden ne olacak? Sanki dünyayı mı? Ne? Siz yirmi beş sosisli pizza hazırla. Gulu gulu. Bana bir jambonlu. yirmi beş jambonlu pizza. Zay gizli. bin tane pizza servis et diyor. yirmi beş hamsili pizza hazırla. yirmi beş turlu pizza hazırla. En iyi ekipman. Sos talebesi. Pizza pineapple apple. Pizza. Köpek yemek. Miyav miyav miyav. Tüm kedileri gözden arkadaşlar. Arkadaşlar burada bu video bu kadardı. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.